Ana sekiz K alıyoruz. Olduk. sekiz K H S N G L L Prime'la abone olmuş. Oha bak bak sekiz bini bekliyor puşlar ya. Aga be. Kardeşlerim Türkiye rekoru hayırlı olsun. <laughs> İnşallah öyledir bu arada, benim haberim yok. Yani tam sekiz bine. O zaman kalp spam mı atıyoruz? Ne yapıyoruz? No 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 atalım. Deli gibi no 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 spam. Yak bakayım chat bir şunu. Aç plebleri de aç ya da açma dur şu rengarenk görelim şunu. Üf. Arkadaş abone chat'in hareketliliğine bakar mısın ya? Bu nedir abi? Abone chat bug'a giriyor. Vay amına koyayım. O zaman on bine kaç kaldı? iki bin kaldı. Yaparız yaparız. Ben inanıyorum bizim tayfaya. Oy öyle işte arkadaşlar. Şunlara dur tamam atma artık tamam yeter lan. Atma, şş, B on iki, Babaren, Hainsta, Saru, Sorgulama, I, R P Gat, Ses G G, Detone, Diyet G G. Ee, ben genelde şey diyorum tamam. Abi mesela yayını kapatsana tamam. Tamam olur. Bak tamamı çok kullanırsınız. Logomuzu koyabiliriz. Ha. Ya da tamam de tamam. T M ya tamam olsun ya iki M M. Anten kullandığım bir şey anten olabilir. Bunların çoğu yazı olacak bu arada. Bunlarla uğraşılmaz. Abi rekor, dur bir rekordan bahsetmiş. Abi rekor yedi bin dokuz yüz yirmi yedi idi. sekiz bin değildi zaten. Kırdık çoktan. Olsun lan. Sardı. B on iki yazdım mı buraya? Yazmışım. Fersa oğlum sırf soruya bağlamayın ya. Berivanım. Berivan. Teyze. Oğlum o Mia zaten. Ona vurgulama gerek yok. Kasap, Eightborn. Aim G G. Ne kolsuz mu diyelim? Ko- kolsuz kolsuz değil de F beşimiz var. Nah da var. Limon da var. Kol G G. Noob. Kör oldum.
Bence de kol G G olabilir. Bora'yı da siktir edin. Oğlum niye hep R P'den yürüyorsunuz? Sokacağım ya. R P M P istemiyorum yeter. Var oğlum işte bir sürü. Iı var, sarı var. Fıtık. Yaygın kullanılmaz. Darlama. Darlama. Aynen darlama çok istiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam iyi iyi iyi. Bayağı bir şey çıktı. Bak bu yazılanları çalışabilenler olursa seve seve kullanırım. Bunlar yazı olacak. Yazı bunlar. Ekip veya tayfa olabilir. İkisinden biri. Kulak, C K. Bak bunları her yerde kullanabiliriz. Bunlardan istiyorum işte böyle yaygın. Sakso kaç T L ne amına koyayım. Şarjörü bizi alalım, bizi bakıp sana atalım. Sokacağım eşek boz. Uhud. Drama. Aa dur, dramacıları kovalım. Kışt kışt. Kışt. Unuttunuz kıştı. Caz yapma lan. Alfa. Alfayı kullanırsınız. Biri böyle bir alfa hareket yaptığında söylüyorsunuz zaten, onu da kullanırsınız. Tamam. Limon, ezberçe, traçe. No sigara. Aa şey yapalım mı? Böyle sigara içilmez amblemi vardır ya, böyle sigara üstü çizik. Yayın G G emotu her yerde kullanılır yazmış. üç lira olmuş garamba. Yayın G G. Olabilir. I Q ile ilgili bir şey yapabiliriz. İşte atıyorum beş bin I Q gibi. Johnny üç lira olmuş, elli kuruş versene. iki bin mi yapalım? Ha, ne fark eder? Al iki bin. Oy olabilir. Kime atalım? İşte bizim moderatörler açar şimdi bir oda. Valaska bir şey yollamış. Kışt. Ya bak bu... Yak. <clears throat> Tek şey olsun ya. Şşt. Kıst. Kışt. Kışt. Bence bu kışt olsa direkt ünlem daha güzel olur. Korona kullanılır mı acaba?
Boş yapma sevmediğim bir kelime. Siktir et. Tamam, bayağı bir şey çıktı. Bunlar olsa bile yeter şu an. Bak bunu atıyorum ben Valaska'ya. Valaska'cığım sen al şunları. Bunlara bir görsel. Ha H B G G B B B B olabilir. B B Korona H G Ziya ah. Test yalan. Yalan kullanılabilir. Yalan. Ban H O. Bokunu çıkardık bunu. Elle yazsanız daha şey. Şunu güncelliyorum Valaskacığım. Çekmeye razıyım kaprislerini. Tamam yeter. Gerisini buluruz. Dediğim gibi orada illa bu yazılanları değil, farklı kafanızda olan bir şeyi de atıp açabilir, atabilirsiniz oraya. Bunu gidin abi bir tane odaya yapıştırın. Millet çalışsın. Yapmak isteyen yani, hani emir gibi algılamayın da. Evet, gelelim şimdi asıl mevzulara. Şu Eightborn'u bir aradan çıkartalım. Eightborn hakkında konuşalım. Şimdi ben yayın açtığımdan beri sigara içtim mi? İçmedim. Helal lan bana. Yarım saattir sigara içmedim. Bir beş dakika daha içmeyeceğim. A F olabilir. Aynen. Kaç olduk? sekiz bin yüz. Yürü be. Ulan bugün dokuz bin olursak on bin oluruz iki güne. Vallahi oluruz. Tamam durun. Şş, tam tahmin yapmayın. Oğlum abone chat'i hükmetmek çok zor şu an. Durun oğlum durun. Bu arada tekrar teşekkür ediyorum. Dünden beri yani sekiz bin abone olmasına rağmen çok temiz, toksiklemeyen bir chat olması bizi çok şaşırttı. Ee, çok korkuyorduk. Helal olsun lan size.